Benim adım sonicsegata. Bugün yani bugün ben Kritikal Strike'ın beraber bir video çekeceğim. Ya nasıl oynanıyor çekeceğim. Neyse. İlk öncelikle silahlarımızı arkadaşlar bu silahlarını tanıtacağım ilk önce. Bunun adı U S P Tier bir yazıyor üstünde. Bunun üstünde P üç yüz elli Tier iki yazıyor. Ve bunun üstünde de Elite Tier üç yazıyor, yani ikinci silah. Burada da bir S bir bir S Tier iki yazıyor. Bunları tam bilmiyorum ama W P dört. Bunlar pompalı tüfek geri kalanı. Bir de U M P var. Ee, P doksan var. U M P var. İki tane mi U M P var anlamadım ki. Bu yok. U M P bu. U M P beş. U M P kırk beş anladım. Bu da var desenim bu. Bu da M dört. Bu da işte ben bunu e, video izleyerek aldım. Tabi reklam izleyerek. Bu da işte U M P yine herhalde yok. S G beş yüz elli iki Tier dört. Bu da A U G. Bu, bunu biliyorum ben. Bu da Scar. Ee, M K on sekiz. Bu da Scout. V S S A V P Knife, yani bıçak. İngilizce'de knife, Türkçe'de bıçak. Pompalı. Bunları zaten yapmıştık. Tüfek gerek yok. Nişancı ve bıçak. Tabanca. Hepsini yaptık arkadaşlar. Bir de eldiven var burada. Bir de böyle bir zırhlarımız var. Dur, bu zırhları da tanıtayım. Bir de şöyle şey şapkalarımız var. Bir böyle gözlüğümüz var. Bir böyle şey var. Bu da işte bu Bu da işte P U B G'deki maskesine benziyor. Bu da P U B G maskesine benziyor. Ama bu kesinlikle benziyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar Arkadaşlar aa, yok yapmayacağım arkadaşlar, vazgeçtim. Arkadaşlar şimdi direkt oynayacağım ben. Hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki, bir, savaşımızı başlatıyoruz arkadaşlar. İşte bu. Türkiye haritamız var, Antalya. Vallahi arkadaşlar. O krem I Nobly falan diyor işte. A K M ile oynayacağız arkadaşlar. Çünkü bu A K M şeyi aldım ya. üç atıyor. üç vuruşta adamın işini bitiriyor arkadaşlar. Bakın. Bak. iki dakikada aman. Geçmiş olsun. Arkadaşlar beni bununla öldürmüşler. Arkadaşlar ne yapacağım şimdi, olamaz. Ya, ana geber. Geçmiş olsun. Buradan gelme. Buradan gelme. Ya.
Great job.
Ulan anti teröristiz lan. Terörist olduğuna bakmayın. Zaten bunların ismi terörist. Bizimkiler ise anti terörist arkadaşlar. Anti mavi. Mesela polis gibi gelebilir ama anti polis. Ama anti terörist. Lan teröristliğe başlatma. Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar bir yandan eğlenirken bir yandan da adam öldürüyor. Çok güzel. Geber. Lan ne ya? İki dakikada ölmesi lazım. Adam öldü. Lan Uzi ile nasıl öldürür ya? Uzi Uzi adı üstünde Uzi. Ana ana kaçma. Geber. O da öldü it berabere. Evet arkadaşlar bu A K M. Bu arkadaşlarımız şu. Ee, e, arkadaşlar bazen böyle kırmızılardan da olabiliyorsunuz. Öyle bir şansınız var. Yani bunlar gerçek adam hepsi. Bot. P U B G Mobile'daki gibi siz, ben P U B G Mobile oynamıştım daha önce. Ama bu, bunlar bot değil işte yani. Bilgisayardan hazırlanmamış. Geber. Bu arkadaşlar sağlığımız az kaldı herhalde. Geber. Ama tek attı be. Tek haksızlık. Sonicsegata pes etmez. Bu savaş bitmez diyor ya. Aa geberdi. <laughs> Neredesiniz lan? Aa selam.
Neredesiniz? Ana. Burada mı? Yok. Burada değil. Yok, burada mı? Yok. Bir tane verdim. Ölmedi. <laughs> Öldü gerçi, öldü. İkileş. Mega üç attı. Şuradan mega kill attı. Buradan bence gelecek bir tane. Ana, ana ne arıyorsun sen? Lan lan biz bildim. Abi iki tarafı ele geçirsek çok iyi olurdu ya. Sana oldu. İyi, ne yapayım, ne yapayım? <laughs> Bebe. Gel. Lan kardeşlerimizi öldürür. Ana ben öldüm. Bu ne ya? ikide iki attı. Aa ben dörtte dört atıyorum. Teröristlerin ezik gücü, polislerin üstünlüğü. Anamı başka ülkelerin teröristleri alın size. Ana bozgun kazandı lan. otuz altıya kırk yenilmişiz. Az kalmış. Neyse bana ne. Yine de güzel bir video oldu. Biraz kısa oldu ama diğer videolarımız efsane olacak. Yine başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.